Ablam yine makinede gösterdiğim gibi bunda da acil stop var. Ne olur ne olmaz diye koyduk yine buraya. Kapak açıkken hayatta yani imkanı yok makineyi çalıştıramazsınız. Sadece şunu yaparsın. Mesela makinenin çalışması bitti ya, kapak böyle geldi. Sadece kapağın şeyini ayarlarsın. O da yavaş çalışır zaten. Kapak neden çalışmıyor? Şurada switch var abla. Bu basılı olduğu sürece çalışır. Neden? Hani olur ya atkın takılır, elin takılır. Bir şey olmasın diye. Açtık abla kapağımızı. Şuradan birazcık daha rahat hareket etmek için verdik ileri. Attın abla 60 kiloluk yorganı, 40 kiloluk, 50 kiloluk neyse. Kapanmaz. O yüzden tam ters yöne koydun. Kapattın abla ve bunları kapatmaya çok dikkat et. Gözünü seveyim. Bunlar çok önemli abla. Yoksa kapak bir sağa bir sola bir sağa bir sola her şeyi kırar atar.
Dur anneciğim.
Bunları kapattın, emin oldun.
Alın şunları giydirme.
Ondan sonra da abla kapağımızı kapatıyoruz. Bunda hiçbir şey yok. Çalıştırdın ya, bu kendi kendine yarım saat sonra duruyor. Yarım saat sonra gel bitmiş olacak zaten.
Zaman ayarı yok değil mi bunda?
Var.
Var mı?
Zaman ayarı var.
Var abla. İster 15 dakika ile 1 saat arasında galiba ayarlayabiliyoruz. Ama biz yarım saati uygun buluyoruz. Fazlası çok yıkıyor, azı yıkamıyor.
Orada mı zaman ayarı?
Zaman ayarı.